Kıymetli hemşehrilerim, geçtiğimiz günlerde Amerika'da açılışı yapılan Türkevi ile ilgili AKP'nin Sayın İlçe Başkanı'nın gurur ve mutluluğunu paylaştığı sosyal medya mesajlarını açıkçası büyük bir şaşkınlıkla okudum. Zira biz kendisi kadar mutlu değiliz. Çünkü ilçemizin devlet eliyle ve iktidar onayıyla çözülmesi gereken onlarca problemi var. Örneğin bunlardan bir tanesi hastane problemi. Yıllardır hastanemizde doktor, personel ve ekipman eksikliklerini yaşıyoruz. Ve bu yüzden hemşerilerimiz komşu ilçelerdeki devlet hastanelerine ve özel hastanelere gitmek zorunda kalıyorlar. Yıllardır AKP'li yöneticilerin önemli bir mazereti vardı. 50 bin nüfusu aşamamak. Yaklaşık 10 ay önce Saray, ilçemiz 50 bin nüfusu aşmasına rağmen halen hastanede gözle görülebilir doktor, personel ve ekipman tarafında eksiklikler tamamlanmış değil. Yine ilçemizde başka önemli bir problem okul sorunu. 2 yıl önce Atatürk İlkokulu'nu depreme karşı dayanıksız gerekçesiyle önce kapattılar, sonra yıkım kararı ve yenisinin yapılmasının kararını verdiler. Fakat geçen sürede henüz okulun yeni yapılması için ihale sürecinin başlatılmadığı ortada. Yine 1,5 yıldır okullar kapalı olmasına rağmen yaşadığımız Covid salgını dolayısıyla Mustafa Elmas Arıcı Anadolu Lisesi, Güngörmez, Beyazköy ve Küçük Yoncalı ilkokullarında herhangi bir çalışma yapılmadı. Geçtiğimiz haftalarda eğitim tekrar yüz yüze başladığında buradaki okulların, bu saydığım okulların güçlendirme çalışması yapılarak depreme karşı dayanıklılığı arttırılmasına karar verildi ve okullar kapatıldı. Şu anda bu öğrenciler taşımalı sistemde başka bir okullarda eğitim almaya çalışmakta. Tekirdağ Büyükşehir Belediye'mizin ilçemize kazandırdığı meslek lisesiyle boşa çıkan eski meslek lisesi atıl bir vaziyette durmakta. Aslında ilçemizde böyle bir okul problemi varken meslek lisesi çözümün bir parçası olarak kullanılabilir ve öğrencilerin daha rahat eğitim alması sağlanabilir. Yine ilçemizde başka büyük bir problem Galata Deresi. 2016 yılında derenin ıslah çalışmaları başladı. Geçen sürede 2-3 müteahhit değiştirilmesine rağmen halen bir ilerleme yok. Yaklaşık 1 kilometrelik bir alan ıslah edildi ve birçok kısmı şu anda ıslah edilmeyi bekliyor.
Burada geçmişten bugüne yaşanan sel ve taşkınlarda yaklaşık 7 vatandaşımızı kaybettik. Yüzlerce ağacımız kesildi, dere ıslah edilecek diye henüz bir çalışma yok. Yine tarihi soğuk su yok oldu. Tarihi soğuk su piknik alanı yok oldu. Buna rağmen derede herhangi bir çalışma yok. Yine şahsi meselelerle birçoğumuzun gençliğinin geçtiği ilçemizdeki Öğretmenler Çay Bahçesi yine AKP döneminde kapatıldı. Hemen yanına öğretmen evi yapıyoruz deyip bir inşaata başlandı. Bu da başarısız oldu ve yıkımına karar verildi. Yıkıldı. Şu anda bahsettiğimiz bölge boş ve atıl durumda durmakta. Belediye ile bir anlaşma yapılarak ya da belediyeye devredilerek burası çocuk parkı olarak kullanılabilir. Yahut yine eskisi gibi vatandaşlarımızın kullanımına açılacak bir çay bahçesi, bir park olarak hizmet verebilir. İlçemizde bu denli sağlık, eğitim ve barınma problemleri varken Sayın İlçe Başkanı'nın Amerika'daki bina ile övünmesi abesle iştigaldir. Ve kendisine ben şunları söylemek istiyorum. Yaklaşık 1,5 yıl sonra eğer erken alınmazsa ülkede bir genel seçim olacak. Ve bu seçim sonunda iktidarı Cumhuriyet Halk Partisi alacak. Bu bahsettiğim sorunların tamamı bir plan dahilinde Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı tarafından çözülecek. Fakat ilçemizin bir gün dahi kaybetmeye tahammülü yok. 1,5 yıl uzun bir zaman. Önerim şudur: Sayın İlçe Başkanı'nın bu konuyla ilgilenmesi ve sarayın çok önemli olan problemlerinin bir an önce çözülmeye başlanması. Ucube binalarla, saraylarla ve inşaatlarla övünme vakti değildir. Vakit insana, insanlığa katkıda bulunacak, ilçemize katkıda bulunacak bu önemli sorunları, bu önemli problemleri çözme zamanıdır. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyor, sağlıklı günler diliyorum.
Dağlarına bahar gelmiş memleketimin.